80'li yıllarda olduğunuzu hayal edin. Bilgisayarın yeni yeni hayatınıza girdiği dönemler. Bu yıllarda her şey o kadar yeniydi ki günümüzde adını virüs olarak koyduğumuz zararlı yazılımlar bile yoktu. Ve o yıllarda ilk defa bir mektupta virüs kelimesi zararlı yazılımlar için kullanılmıştı. Bir gün uyandınız. Bilgisayar diskinizin dolduğunu gördünüz ve 80'li yıllardasınız. Ne yapardınız? Tabii ki de bir bilgisayarcıya gidip yeni bir disket alırdınız, değil mi? O yıllarda tam olarak herkes böyle yapıyordu ve üstelik o dönemlerde MS dos işletim sistemlerinde kullanıcılara disk depolama alanının durumu hakkında detaylı bilgi verilmiyordu. Kullanıcılar her zaman yardımcı komutlar ve programlar vasıtasıyla diskinin depolama durumunu kontrol ediyordu. 80'li yıllarda gittiğiniz sıradan bilgisayarcıdan aldığınız disketin virüssüz olma olasılığı sizce nedir? Ben Neodispra. Belgesel tadında kalın.
2002'de yeni varyantı üretilen ve bir diskete kaydedilen C adlı bu virüs, virüsler arasında en yıkıcı olanlardan sadece bir tanesiydi. Aynı zamanda Çernobil olarak adlandırılan bu virüs, dünya çapında 60 milyon bilgisayarı etkilemiştir. Bu virüs, sabit sürücülerde bulunan verileri yok ediyordu. Ancak sadece bununla kalmıyor, bios yongalarındaki verilere de zarar veriyordu. Yani bir bakıma bilgisayarı fiziksel olarak yok ediyordu. C virüsü neredeyse tüm bilgisayarlara yayıldıktan sonra artık açılmıyordu bile. Resmen çalışmayı durdurmuş gibi gözüküyordu. Bu tarz virüsler 1961 yılında Bell laboratuvarları içinde bulunan IBM Mainframe bilgisayarında geliştiriliyordu. Bell, 20. yüzyılda telefonun yaratıcısı olan Alexander Bell tarafından oluşturulan bir kurumdur. Bu virüs çeşitli alanlarda 9 Nobel ödülü alan Bell laboratuvarlarının içinde gelişimini sürdürmüştü. Bell, C ve C++ programlama dillerini ve daha sonra Linux'u ortaya çıkaracak olan Unix işletim sistemini tek bir büyük binada topladı. Sadece 4000 kişi vardı ve bunların yaklaşık olarak 2000 kadarı muhtemelen çeşitli bilim dallarında doktora yapıyordu. Bu dalları fizik, matematik ve dönemine göre nispeten yeni olan bilgisayar bilimi dallarını eklemek mümkün. Bu dallarda çok sayıda gerçekten mükemmel diyebileceğimiz bilim insanları ve istediğiniz her türlü projeyi yapabileceğiniz bir ortam vardı. Geliştirme ekibinde bulunan Malcolm, Victor ve Robert 1961'de bu binada Darwin oyununu yarattı. Bu virüs sadece eğlence amaçlı yaratılmıştı. Darwin'i geliştirirken 50'li yıllarda matematikçi ve sibernetiğin öncüsü olan Jean tarafından yaratılan kendi kendini yeniden üreten, yani günümüz deyimiyle makine öğrenimi dediğimiz teoriden ilham aldılar. Newman teoriyi geliştirirken sinir sisteminin yapısına ve insan hücrelerinin çoğalma yöntemlerine dayanmıştır. Aslında bu makinelere zarar verebilecek, kendi kopyalarını yaratabilecek ve biyolojik bir virüsün yaptığı yeni makinelere bulaşabilecek bilgisayar kodu gibi mekanik bir organizmanın var olma olasılığını düşünen bir düşünce deneyidir. Darwin, iki veya daha fazla kişi tarafından oynanan bir oyundu. Her oyuncu bir program veya programlar geliştirir, herhangi bir oyuncunun programları bir tür oluşturur. Oyun, hakem adı verilen bir programdan ve oyuncular tarafından yazılan iki veya daha fazla küçük programın yüklendiği arena olarak bilinen bilgisayar belleğinin belirlenmiş bir bölümünden oluşuyordu. Programlar 7090 makine koduyla yazılmıştı ve sahadaki diğer yerleri araştırmak, rakip programları öldürmek ve kendilerinin kopyaları için boş hafıza talep etmek amacıyla hakem tarafından sağlanan bir dizi işlevi çağırabiliyordu. Bu oyunun mantığı bir araştırma bilimcisi olan Stephen Levy tarafından kısa ve öz bir şekilde anlatılmıştır. Bu canavar gladyatörler Darwin oyunundaki dijital savaşçılardı. Günümüzde Darwin'in hiçbirisi kalmadı ama Mac'in daha sonraki versiyonu bu şekildeydi. Gladyatörlerin her turundan sonra arenada hapsedilen bilgisayar virüslerinin öncüleri olan gladyatörler silindi.
Ve her şey bir sır olarak saklandı. Sadece 10 yıl sonra Malcolm, Victor ve Robert'ın Darwin programı hakkında ilk kez akademik bir dergiye yazdıkları bir mektupta konuştular. Bu mektupta kendi stratejilerini anlatıyorlardı. Gladyatör programlarını kopyalayan yazarlar ilk kez virüs kelimesini bu mektupta kullandılar. Ancak bu noktada terimi sadece geçici olarak tırnak içinde yazdılar. Programlamacılar ayrıca deneyin nasıl sona erdiğini de anlattılar. Deney sona erdikten sonra sadece birkaç tur oynadılar ve birkaç hafta sonra Robert harika bir program icat etti. Kısa bir süre sonra oyun hakkındaki bilgiler kamuya açıklandı ve programlamacılar 80'lerin başında Darwin oynamaya başladı. Bu dönemde Darwin'in geliştirilmiş bir versiyonu olan Corvar da piyasaya sürüldü. Corvar, Darwin'de mümkün olandan çok daha sofistike virüsler yaratmayı mümkün kıldı. Ancak oyun yaratıcısı Corvar organizmalarının arena dışında hayatta kalamayacağını öne sürdü. Buna rağmen yine de bilgisayar bilimi öğrencileri ve hatta okuldaki tüm herkes bir dizi yeni virüs bulmaya devam ettiler. Ancak bu noktada henüz ciddi bir zarara neden olmamışlardı. Bu tür virüsler genellikle kullanıcının ekranında izinsiz olarak açılan aptalca bir şaka veya mesaj içeriyordu. Hacker kültürünün ortaya çıkışı da bu dönemle paralel. Clemson'daki merkezi işlem birimi bir IBM 370 CPU'muz 8 MB'lık ana bilgisayar depolama alanıyla donatılmıştı. Henüz net bir tanımı olmayan programlar üreten kişi Fred Kahn'dı. Kahn günümüzde bir bilim doktoruydu. Kasım 1983'te çalışma hayatını bilgisayar güvenliğine adamıştı. Carolina Üniversitesi'nde yüksek lisans öğrencisiydi. Darwin'in yaratıcıları gibi Kahn da Neyman'ın çalışmalarına aşinaydı ve şu soruyu sordu. Ya programlar başka programların içine gömülebilir ve tıpkı bir konakçıya yapışan parazitler gibi onları kontrol altına alabilirse? Ancak bu düşünce yeni değildi. En büyük katkı bu düşünce sayesinde Kahn'ın oldu. Çünkü bu tür programların potansiyel tehlikelerini ilk fark eden kişi o oldu. Kahn tezinde bilgisayar virüsünün ilk tanımını vermiş ve bu tanım araştırmaları için dolaşıma girmiştir. Bir akşam C programlama dilinde 200 satırlık bir virüs yazdı. Kahn'ın bu virüsü üniversitelerdeki VAX 11750 bilgisayarının Unix ortamında çalıştırmasına izin verildi ve yırtıcı bir virüsün bilimsel olarak kontrollü bir şekilde vahşi doğaya salınmasını sağlayan ilk bilgisayar bilimcisi oldu. Virüsün yayılma hızı karşısında şok oldu. Bir hafta sonra deneylerini diğer öğrencilere gösterdi ve onlar neye baktıklarını bile bilmiyor. Kahn virüs üzerinde çalışmayı bıraksa bile bunun kolayca ortadan kalkmayacağını biliyordu ve tüm engellere rağmen çalışmaya devam ederek kimsenin hoşuna gitmeyecek sonuçlara ulaştı. İlk kitlesel bilgisayar salgınının başladığı IBM bilgisayar virüsünü üreten kişiler saklanmaya çalışmadılar. Ayrıca isimleri ve adresleri IBM'lerine virüs bulaşma talihsizliği yaşayan herkes tarafından biliniyordu. Alvi, Pakistan'ın Lahore şehrinde bilgisayar dükkanı açtığında sadece 18 yaşındaydı. Daha sonra bu işe erkek kardeşi de katıldı ve her ikisi de kendini programlamada geliştirmiş kişilerdi. Kardeşler ilk başta sadece bilgisayar onarımı yapıyorlardı ve daha sonra kendi özel tıbbi yazılımlarını yaratmaya başladılar. Birkaç şey deniyordu. Birincisi, içeride çok görevli bir şeye sahip olabiliriz. Ve ikincisi, işletim sisteminin güvenlik açıklarını keşfetmek için kapıların güvenlik sorunlarını keşfettiğimizde ve fark ettiğimizde o zamanlar yazdığımız kod parçalarına karşı oldukça savunmasızdı. Günümüz tabiriyle bir antivirüs. İşte bu yüzden brain virüsü yaratıldı ancak hiçbir şey beklenen gibi gitmedi. Ve bu dost canlısı gibi görünen virüs ilk salgını yarattı ve böylece MS-DOS'ta virüs çağını başlattı. Microsoft işletim sistemi 80'lerde ve 90'ların ortalarına kadar popüler bir işletim sistemiydi ve günümüz sistemlerinin tanıdık kullanıcı arayüzlerinden önce geliyordu. Bu virüs yıkıcı değildi.
Ve herhangi bir veri yok etmek için yapılmamıştı. Ve çok dost canlısı bir virüstü. Sadece diskette yer alıp olmadığını algılar ve sadece o diskete girer. Brain basitçe bir ön yükleme virüsüdür. Yani enfekte olmuş disketler aracılığıyla yayılır. Eğer basitçe anlatmam gerekirse, bu virüs kardeşlerin yazılımıyla birlikte disket üzerinde saklanıyordu. Yetkisiz bir kullanıcının bilgisayarına bulaşıp kendi kendini kopyalayan bir program. Nadir de olsa bilgisayarı yavaşlatabiliyordu. Disket Brain'den veri alıyordu. Sabit diske dokunmuyordu. Yavaşlamayı fark edenler sebebini aramaya başladılar ve bu mesajla karşılaştıklarında bilgisayarın performansını düzeltmek adına verilen numarayı aramak zorunda kaldılar. Bu yüzden kardeşler bir nevi bilgisayar korsanlarını suçüstü yakaladı. Çeşitli kaynaklara göre Brain virüsü dünya çapında 20 bin ila 250 bin bilgisayara bulaşmayı başardı. Virüs Amerika Birleşik Devletleri Pensilvanya'da bulunan üniversiteye kadar yayıldı. Ama tüm bunlar İnternet olmadan nasıl gerçekleşti? Bu iki kardeş virüsü sıradan bir kullanıcının kullanamayacağı özel tıbbi yazılımların içine saklayarak disketlere saklamıştı. Ama durumun böyle olmadığı anlaşıldı. Kardeşler korsanları cezalandırmak için deneylerine daha da ileri gitti. 88'de Pride Time dergisi tüm gerçekleri ortaya çıkardı. Elway kardeşler Brain hizmetlerini Lotus 1, Lotus 2, Lotus 3 ve WordStar gibi diğer versiyonlarını çıkartarak disketlerin tanesini 1 dolara satıyordu. Düzinelerce turist kardeşlerin bilgisayar onarım dükkanına uğradı ve diskleri satın aldı. Elway kardeşler ev bilgisayarları için diskler ve bu disklerde programların korsan versiyonlarını satıyordu. Bu disketlerin içinde tabii ki Brain de vardı. Bundan şüphelenmeyen müşteriler diskleri bir arkadaşına veya meslektaşına ödünç vererek virüsü yaymaya vesile olacaklardı. McAfee ve diğerleri viral virüsleri tespit edip etkisiz hale getiren antivirüsler geliştirdiler. John, Brain'e karşı yaptığı mücadeleden bir hayli para kazandı ve hatta virüsün kodlanış biçimine hayran kaldığını belirtti. Buna ek olarak virüsü geliştirmiş olan ekibe karşı iltifatlarını iletti. Bir anonim kendini beğenmiş antivirüs üreticilerine ders verme gibi cesur bir hayale kapıldı. Cornell Üniversitesi'nde bir yüksek lisans öğrencisi bilgisayar bilimi derslerini atlamaya başladı ve bilgisayarlara sonsuz bir şekilde yayılan, aynı zamanda onu silmek isteyenlere karşı kendini koruyabilen görünmez bir yazılım üzerine mesai harcamaya karar verdi. Yüksek lisans öğrencisi olan Robert, bu programın yazarının kendisini izlemeye çalışacağını biliyordu. Bu yüzden virüsü başka bir MIT Üniversitesi'ndeki bir bilgisayarda başlattı. 2 Kasım 1988 akşamı ilk solucan virüsünü serbest bıraktı. Virüs çeşitli şifreleri ve ağları aldı. Ağ kullanıcılarının hizmetleri sonraki 24 saat içinde her 3 saniyede bir dallanan gereksiz işlemleriyle RAM'leri tıkadı. ARPANET ağına bağlı 60 bin bilgisayardan yaklaşık 6 bin kadarı etkilendi. Bir hafta sonra tüm internet trafiği virüs ile tıkandı. Medya panik hali içerisindeydi ve MIT'ye ulaştı. Her ağızdan virüsü durdurmak adına farklı fikirler ortaya atılıyordu. Bu virüs binlerce bilgisayarın sistemini tıkamış ama görünen o ki hiçbir zarar vermemiş. Robert arkadaşlarını aradı ve işi berbat ettiğini itiraf etti. Sanırım gerçekten bir virüs başlattım ve olması gerektiği gibi çalışmıyor. Harvard'dan bir arkadaşından isimsiz bir mesaj göndermesini istedi. İnternet üzerinden gönderilen mesaj bir özür ve solucanın nasıl yenileceğine dair talimatlar içeriyordu. Ancak ağ aşırı yüklendiğinden kimse mesajı almadı.
Solucan hiçbir şeyi yok etmedi ama her şeyi o kadar yavaşlattı ki çoğu kişi bilgisayarını bir hafta boyunca kapattı. Hatta bazı deliler bilgisayarı bile parçalamaya kalktı. 5 Kasım 1988. Bu tarih sadece New York Times'ta internetten ilk kez bahsedilmesi değil, aynı zamanda muhtemelen internetin ilk anonimleştirme tarihi. Darwin'in yaratıcılarından biri olan Robert Morris'in kıdemli yetkilisi, oğlunun başarısız gelişmelerinden memnun değildi. Morris solucanının neden olduğu kesin zararı ölçmek zordu. Ancak tahminler 100 bin dolardan başladı ve milyonlara yükseldi. Solucanın hikayesi medyada patladı ve Robert, Amerika Birleşik Devletleri tarihinde yeni tanımlanan bilgisayar dolandırıcılığı ve kötüye kullanımı yasası kapsamında suçlanan ilk kişi oldu. Savcı onu suçlu buldu ve 3 yıl göz hapsi, 400 saat kamu hizmeti, 10.050 dolar para cezası ve gözetim masraflarının ödenmesine karar verdi. Bilgisayar virüslerinin tahmini olarak 1.3 milyar dolarlık hasara neden olduğu tahmin ediliyor. Virüs ilk olarak 26 Nisan 1999'da aktif hale geldi. Çernobil kazasının yıl dönümünde. Dünya çapında Windows 95 ve 98 işletim sistemli yarım milyon bilgisayarda bulunan sabit disklerdeki bilgiler yok edildi. Virüs anında Çernobil lakabını aldı. Ancak tüm zarar bu değildi. Çernobil verileri yok etmekten daha fazlasını yapabilirdi ki BIOS'un üzerine yazılabilirdi. Yeni bir virüsle başa çıkmanın yolu Windows'a format atmaktır. Ancak eğer BIOS'unuz kapalıysa o zaman ne yapacaksınız? O dönemde herkes BIOS ekranını nasıl başlatacağını bilmiyordu ve daha da azı bilgisayar üzerindeki BIOS'tan bir haber. Bunu yapmak temelde mümkün değildi. O yüzden makine sadece atılabilir ya da anakart değiştirilebilirdi. Kelimenin tam anlamıyla bilgisayar fiziksel anlamda ölecekti. Bu bilgisayar virüsünün bir yıl önce laboratuvardan kaçtığı ortaya çıktı. Tekrardan ortaya çıkana kadar sabırla bekledi ve fark edilmeden bilgisayardan bilgisayara hareket etti. Olayı daha da anlamlı hale getirmek adına kronolojik sıralama bütünlüğünde ilerleyelim. 1988 yılında Tayvan'da öğrenci olan Kon, bir virüs geliştirdiği için çoktan cezalandırılmış. O dönemde Tayvan'daki Tatung Üniversitesi veri tabanına bulaşan virüs bir hacker'ın baş harfleri olarak biliniyordu. Yani CIH. Kan, virüsü üniversite bilgisayarlarındaki virüslerle mücadelede işe yaramadığı kanıtlanan antivirüs programlarının satıcılarına atamalar yapmak için yarattı. O zamanlar son sınıf öğrencisi olan Kan ceza aldı. Ancak okuldan atılmadı. Üniversiteden mezun oldu ve orduda hizmet etmeye devam etti. Bu arada da virüs dünyayı dolaşmaya başladı. Genellikle oyun hizmetleri aracılığıyla dağıtılıyordu. Simülatör Wing Commander oyunu ilk başta virüsü ciddiye almadı. Ancak 26 Nisan'da bomba patladı ve herkes dehşete kapıldı. Dünyanın her yerinden virüs salgınları rapor edildi. 4 gün sonra salgının suçlusunun adı belli oldu. Kan'ın mezun olduğu okul eski öğrencisini ihbar etmekte tereddüt etmedi. Ama o dönemlerde Kan'ı mahkum edecek herhangi bir uygun yasa yoktu. Virüs yaratıcısının Çernobil kazası ile ilgili hiçbir bağlantısının olmadığı ortaya çıktı. 98 yılında Kan'ın virüs üzerinde çalışmayı bitirmesi ve ona dünyayı fethetmesi için bir yıl süre vermesi sadece bir tesadüftü. Ancak bu kadar etkili olmasını beklemiyordu. Çernobil virüsü hala bulunabilir. Dış kabuğu biraz değişti ama kod hala 26 Nisan'da olduğu gibi çalışıyor. Bu eski virüsün internette eski bir versiyonunu buldum. Gelin nasıl çalıştığına bakalım. CIH dosyası bir Paint dosyası olarak gizlenmiş. Üstüne tıklandıktan sonra hiçbir yanıt vermiyor. Bilgisayar fare tıklamalarına yanıt vermeyi durdurdu. Görev yöneticisini açmaya çalışsak da başarısız oldu.
Ve bilgisayarı yeniden başlatmaya kalkışsak bile bizi boot ekranı denilen ekrana yönlendirdi ve işletim sistemini başlatmadı. Böylece sistem işletim sistemine giden yolu kaybetti.